Günler arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere dondurucuya oturtmalık musakkalık patlıcan nasıl konur onu göstereceğim. Kızartmadan göstereceğim arkadaşlarım. Yağlayacağım, sadece fırına atacağım arkadaşlar. Şöyle benim bir kilo kadar patlıcanım var. Onu temizleyeceğim, böyle alacalı soyacağım. Şu şekilde soyalım. Soymasanız da olur. İlla ki soyulacak diye bir şey yok arkadaşlar. Şunları şu şekilde soyacağız ve biraz şöyle kalın kalın şöyle şöyle suya koyacağız ama koymadan önce bir yemek kaşığı çeşmeden doldurduğumuz suyun içine kaya tuzu koyacağız. Bazı patlıcanlarımız acı olabiliyor arkadaşlar, biliyorsunuz. Böyle soyun arkadaşlar alacalı. Ondan sonra bu şekilde bu şekilde dilin. Şöyle çok ince değil. Tuzlu suyun içine böyle kalın kalın dilelim. Yani başka türlü de dilebilirsiniz. Mesela böyle de dilebilirsiniz. Bunu da başka bir yemekte kullanırsınız. Normal patlıcan yemeğinde şöyle yapıp kullanabilirsiniz. Böyle böyle yapıp bunu da patlıcan yemeği olaraktan yapabilirsiniz arkadaşlar. Onu da göstereyim aynı şeyde, videoda. Patlıcanlarımızı doğradık tuzlu suyun içine. Şöyle bir ağırlık koyalım arkadaşlar. Suyun yüzüne çıkmasın diye. Şimdi arkadaşlar bunu on beş yirmi dakika bu şekilde bekletelim. on beş yirmi dakika tuzlu suda beklettik patlıcanları. Eğer ki patlıcanlarınız acıysa, şöyle tadına baktıysanız biraz daha bekletin arkadaşlar. Bir yarım saat daha yani bekletin. Bu on beş dakika olmaz. Yarım saat olur mesela. Şimdi şöyle sıkın patlıcanları. Öylesi kağıt peçete serili tepsinin üstüne koyuyorum ben. Şöyle acı suyu çıksın.
Bunların hepsini sıkaraktan alın. Şöyle ben tekrar bir peçeteyle iyice suyunu aldırıyorum. Şöyle sıkın. Şöyle aldırın iyice üstünden. İyice kurulayın. Biliyorsunuz patlıcan suyu çok çekiyor. Ondan dolayı iyice kurulayın. Az bir yağ dökülük. Şöyle karıştırıp her tarafa bulaşmasını sağlayalım yağın. Ben fırçayla da yağlıyorum. Bu şekilde de yağlıyorum. İyice her tarafı bulaşsın yağ. Ondan sonra tek tek fırına, fırın tepsisine çizeceğiz. Dizeceğiz böyle. Tek tek koyalım. Şöyle tek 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 sırayla böyle koyalım. O kadar az yağ harcadım ki arkadaşlarım bakın daha tabağın dibinde bayağı bir yağ kaldı. Yani çok az bir yağla, yarım çay bardağının yarısı falan olmadı yani kullandığım yağ miktarı. Şimdi iki yüz derecelik fırına atıyoruz arkadaşlar. Kızarsın. Yani çok iyice kızarmasına gerek yok. Birazcık hafif pembeleşsin. Fırından çıkardık patlıcanlarımızı. Biraz soğudu. Şöyle tek tek arkadaşlar ben poşete şöyle yerleştiriyorum. İki poşetlik olacak. Bir kilo patlıcanım vardı. Bu iki üç kişiye yemek olur. Bir poşet arkadaşlar. İkinci poşeti de ben patlıcanlarımızı koydum. Şöyle üç tane biber koyacağım.
Bunu sonra yemekte kullanacağım. Ondan dolayı musakka yaparken. Şöyle domatesi de dilip de koyacağım arkadaşlar. İstiyorsanız domatesin kabuklarını soyabilirsiniz. Ben bu şekilde koyacağım. Kabuklu. Domateslerimizi de şöyle koyalım biberlerin yanına. Pipetle havasını alabilirsiniz. Veyahut da şöyle elinizle iyice bastırın. Poşetleri bağlayın. Bu yemek üç kişiye olur diye düşünüyorum. Yanında pilavla, cacıkla çok güzel, çok nefis olur diye düşünüyorum ben. Böyle bağlayalım. Dondurucuya atalım. Siz daha fazla yapabilirsiniz. Ben iki poşet yapıyorum. Dolabımda çok fazla yerim kalmadı benim. Bunu da bağlayalım. Arkadaşlar, musakkalık patlıcanlarımızı paketledik. Şöyle göstereyim. Bir de bu şekilde denemenizi tavsiye ederim. Bu şekilde de çok lezzetli, çok nefis oluyor. Arkadaşlarım, videomu izlediyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone değilseniz lütfen abone olun. Bildirim ziline basın. Yaptıklarım size hemen gelsin. Takipte kalın arkadaşlar. Yaptıklarımı arkadaşlarınızla paylaşın lütfen. Çok teşekkür ederim beni takip ettiğiniz için. Yaparsanız ellerinize sağlık. Afiyet olsun hepinize.